Oto Güven YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü bahsedeceğimiz konu ekipman tanıtımı ile alakalı olacak. İlk tanıttığımız ekipmanımız bir araçta olması gereken ekipmanlarımızın başında Harvox'un süpürgesi geliyordu. Sabri abimiz ona da sponsor olmuştu bize, hatırlarsanız videolarımıza bahsettik. Arkada duruyor kendisi, şurada görmüş olduğunuz gibi. E, ürün gerçekten muntazam bir ürün. Ben arabacıyım diyen herkesin aracında olması gereken bir ürün. YouTube kanalımızda videosu var. Aradan kaç ay geçti. Gerçekten herhangi bir bozulma, herhangi bir sıkıntı, stres bir şey yok. İkinci ürünümüz Aprilla. Aprilla'nın biraz üzerinde durmak istiyorum. Aprilla beş adet aksesuar ile beraber geliyor. dört adet sünger, bir adet keçi olmak üzere beş tane yedek pediyle geliyor. Ürünü hemen açıyoruz. Birinci pedimiz bu. İkinci pedimiz bu. Üçüncü ve dördüncü. Bu üç tanesi zaten aynı. Bir tanesi farklı. Bir de üstünde, şimdi sizlerle beraber açalım. Üstündeki de kuzu postu keçe olarak geçer. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bundan hemen biraz bahsedelim. Öncelikle ergonomi olarak çok güzel. O kadar güzel bir ürün ki. Hepimiz aracımızla ister istemez trafikte vakitler geçiriyoruz. İster istemez ufak tefek çizikler aracımızda oluyor. Çiziklerimiz pasta cila ile geçebilecek çiziklerse yanımızda bir ufak bir pasta ile ufak bir petle orayı onarımını yapabiliyoruz. Aynı şekilde yıkamadan sonra cila uygulaması yapıyorsanız aracınıza, arabanızın geç kirlenmesine sebep olur. Bu ürün hem cilada hem ufak tefek onarımlarda sizin işinize yarıyor. Üstünde bir adet on-off düğmesi var. Buradan şarj oluyor. İçinden şarj aleti, kullanım kılavuzu hepsi çıkıyor. Çok basit. Bunu söküyorsunuz, pedi yapıştırıyorsunuz. Kullanımı da çok basit. Şuraya bastığınızda ürün dönmeye başlıyor. İlgili yere bu şekilde ürünümüzü uyguluyorsunuz. Kesinlikle bastırsanız dahi durmuyor. Boya ısındıkça da yüzeydeki çizikleri pasta ile alabiliyorsunuz ya da aracınıza wax atabiliyorsunuz. Ürün gerçekten arabasına bakan bir kullanıcının bence arabasında olması lazım. Ürün fiyatı bin liranın altında. Şu an Trendyol'dan aldım bunu. İndirim var. dokuz yüz yirmi beş liraya aldım ürünü. Taksit de oluyor. Yani ben almanızı tavsiye ederim. Çok beğendim bu ürünü. Yedek başlıkları da var dediğim gibi. Cila atmak isterseniz bu petleri de kullanabilirsiniz. Hem yıkama sonrası sizin yardımcınız oluyor. Hem de aracınıza yine bu kuzu postu keçeden birkaç tane yedek alarak bu kirlendiğinde ya da ömrü bittiğinde yenisini takıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Ben ürünü beğendim. Mutlaka olması gereken bir ürün. Yorum sizlerle. Ufak tefek işlerde geçerlidir. Araca komple bundan pastacıyla atacak haliniz yok. Ama dediğim gibi ufak tefek çiziklerde, ufak tefek pastaya gerekecek, pasta ihtiyacı duyacak yerlerde imdadınıza yetişir.